Ah, bu benim ikinci deneme videom. Gerçekten sinirime hoplattı yani. İlk video ne oldu? İlk video şu anda duruyor ama ses kalitesi aşırı derece çok fazla kötü. Çünkü oyunun sesi çok iyi bir şekilde geliyor ve yani şu <laughs> bayağı bir iyi bir şekilde geliyor hatta. Problem şu, benim sesim neredeyse hiç gelmiyor ve şey yani benim sesimi algılayabilmek için gerçekten de ulan Tüpçü Fikret neyse. <laughs> <laughs> Şey işte adamla ne diyecektim ya hemen. Sesim gelmiyor neredeyse. Oyunun sesi çok iyi bir şekilde geliyor. Hatta o kadar çok iyi bir şekilde geliyor ki benim sesim bile duyulmuyor. Bir iki el aram attım. İkisini, aram diyorum pardon. İsmi düello attım. İkisini de kaybettim. Umarım bu sesler çok fazla gelmiyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir ses mes çıkartayım. Bir kontrol edeceğim zaten. Videonun sonunda tabii. Şunu fark ettim. Türkiye'de neredesin Pikachu? Türkiye'de bu şerefsiz. Türkiye'de bu oyunu ne hikmetse oynayan çok kişi varken çeken, videosunu çeken kanallar çok az. Ve dedim ki niye ben bu şeyin videosunu çekmiyorum? Güzel olmasını istedim ve geri zekalı ya. O adam oradan bana nasıl vurabildi ya? Sen de çıktın tam olarak aynı ama sende şey var. İlham balta olayı var. Can hızlıca kasarsın sen. İkinci levelde oldu zaten kerata. Kesin kaybettim ya. Neyse. Dedim ki bu oyun videosunu çekeyim ama bu sebep de asıl sebeplerinden bir tanesi. Bugün oyunun çıkışının, yani bilgisayara çıkışının 15. yılının tam ilk günü. Yani seninle uğraşmayacağım çünkü yemiyor. Ama şöyle bir şey yaparsam. Burada mısın lan? Şerefsiz gibi. <laughs> Manası da yok. 3 level olmuş kerata. Neyse ben şunları bir hızlayayım. Bu oyunu oynayan çok kişi olmasına rağmen ne hikmetse videosunu çeken bir kitlenin olmadığını kanaat getirdim. Ve dedim ki ben niye bu oyunun videosunu çekmeyeyim?
Yer mi? Yemiş vallahi harbiden de. Bir tıklattı oradan. Sen şimdi can çalma mı çıktın? Ne çıktın? Bot aldın. Çok iyi. Ben de gidip bir can çalma alacağım ve sana bir comeback yapacağım. Hemen geliyorum. Zaten bir kere beni öldürdün. Bir kere daha beni öldürsen zaten GG. Her neyse. Ya bu oyunu oynayan çok insan olmasına rağmen dediğim gibi ne hikmetse şey yapan yok. Videosunu çeken bir kitle yok. Oğlum lan. Oğlum ne yaptın lan? Vallahi gidiyordum yani. Sakın E atma, bozuşuruz. Kuleye vurmaya çalışıyor. Ah be. Neyse, bu oyunu çok fazla oynayan bir insan olmasına rağmen hiçbir şekilde şey yok. Videosunu çeken fazla bir insan yok. Ya bu çok güzel bir şey. Niye çok güzel bir şey? Şöyle anlatayım. Çünkü ben mesela bir telefonla video çekmeyi bilmiyordum. Bilmiyorum da zaten hala da. Şu anda ben bu videoyu çeksem nasıl editlerim? Bir onun derdi çabasındayım şu anda. Yani bir ondayım. Bunun yanı sıra keza şöyle bir problem de var. Az önce bir PUBG işte oynayan çocuktan, PUBG Mobile bağımlısı olan bir çocuktan işte gittim, bu videolar nasıl çekilir? Bir onu öğrendim. Bir de bunun yanı sıra şöyle bir problem de var.
Kurbanlarım nerede?
Yani rakip olabilecek bir insan yok. Çünkü herkes birbirinin hep en iyi yerlerde olmasını istiyor. Ama hiç kimse aslında hiç kimsenin en iyi yerde olması istemiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Kendi çocukken işte 2009, 2011, 2012, 2013 o yıllardan bahsediyorum. Hani pek fazla rakip yoktu, tamam mı? Hani işte Murat abi GF, Enes Batur, Burak Oyunda. La Enes Batur bile yoktu yani. Keza Jahrein falan vardı. O da izlenilmiyordu bile zaten. Hani zaman içerisinde gelişti bunlar. Ve zaman içerisinde geliştikleri için güzel bir mevki konuma ulaştılar. Ve ben de dedim ki ben niye hiç uğraşmıyorum? Ya bunu bir hobi olarak yapsam dedim. Niye olmasın? Ancak şöyle bir problem var. Hı hı. Şöyle bir problem var. Rakiplerimin ekipmanları çok iyi. Ya zaman ilerledikçe teknoloji ilerliyor. Teknoloji ilerledikçe işte kullanılan aparatlar gelişiyor falan filan. <coughs> Ben şunu söyleyeyim. Orkun Işıtmak ve hatta Soyak ailesi, Soyak ailesi falan filan. Bayağı bu internet kafelerde kullanılan mikrofonları alıp kayıt yapıyorlardı yani. Gerçekten de öyle başladılar. Ve bende de onlardan vardı. Ama sorun şu ki pahalıydı.
Atıyorum o zamanın son teknolojisi falan filan o kulaklık mikrofon ama ne kadar? 15 lira, 25 lira. Abi şimdi diyeceksin ki 15 lira, 25 lira lan ne kadar ucuz bir şey. Yani bugün şey yani hani yanlış anlamayın, cüzdanından 15 lira 20 lira para düşse acımazsın değil mi? Çünkü niye 15 lira 20 lira para yani. Para değil aslında. Çok az bir şeysi var ama şöyle bir problem var ki eskiden ben ortaokulda falan çok iyi hatırlıyorum. Ya işte günde 5 lirayla falan geçiniyordum yani. Ha bu 5 lirayla ne yapıyordum? Okula gidiyordum, geri geliyordum. Bunun yanı sıra döner ayran içiyordum. Bunun yanı sıra işte belki abur cubur falan alıyordum yani, anlatabiliyor muyum? Hani bunları yapabiliyordum o ben 5 lirayla. Ama o 5 lira büyük bir paraydı. Ben mesela çok iyi hatırlıyorum. Eskiden 200 liraya falan. Sen canımı sıkmaya başlıyorum bu arada. Eskiden 200 liraya falan mesela anneannemle dedemle mesela çok rahat bir şekilde alışveriş yapıyorduk mesela. Bir araba, iki araba ya da bir araba falan rahatlıkla doldurabiliyorduk. Şimdi ne oldu? Şimdi pek de bir şey olmadı. Sadece ekonomi birazcık da nanay yani. Sen öleceksin ama biliyorsun değil mi? Öl! Niye ölmüyorsun? Yanıyorsun şu anda. Niye? Ya bunun yanı sıra işte bilgisayar alamadım. Bilgisayar alamadığım için düzgün bir şekilde oyunu oynayamadım. Düzgün bir şekilde oyun oynayıp da oyunları alamadım. Çünkü niye her şey aşırı derece pahalı falan. Hani pahalı olduğu için de bir şeyi alamadım. Ya bu da bambaşka başlı başlı problemler. Hep böyle geride kaldı. Şimdi gittim oyunları satın aldım. Ama bu sefer bilgisayar yok. Ya bilgisayar olsa zamanlı olmuyor. Zamanlı olsa internet olmuyor. Ya gerçekten bu kısır döngünün içerisinde tıkalı kalan bir gençtim yani. Ve şu anda yeni bir telefona sahibim ve bu yeni telefona sahipken dedim ki niye şu anda bir oyun oynamıyorum? Yani neden olmasın? Zaten sevmiş olduğum bir oyun League of Legends. Bunun mobil oyununda dediğim gibi pek fazla soğuk çay iyidir. Çok da oynayan yok. Benim temel amacım Enes Kirazoğlu gibi olsun. İşte gerçekten de yemek yerken falan işte hani böyle chill video izleyebilecek temiz, güzel bir yemek olsun. <laughs> Yemek olsun diyorum pardon. Acıktım mı lan? Bir kendimi sorguladım ya.
Ama sen niye ölmüyorsun? Şimdi beni öldüreceksin değil mi? Aynen. Üf. Ulti. Her zaman kilitlendim bırakmaz. Şey olsun yani yemek yerken izlenebilecek chill, tatlı, nezih videolar olsun. Amacım buydu. Ya ki zaten bir süre böyle devam etmeyi düşünüyorum. İstikrarlı bir şekilde. Tek bir problem var. Dediğim gibi telefondan video çekmeyi bilmiyorum. Bu yüzden de telefondan video çekmeyi bilmediğim için de şu anda bu videoyu gerçekten de nasıl editleyebileceğimi de bilmiyorum. Bu arada canım çekti. Ben bir dereceli gireceğim. Şuradan videoyu hiç kapatmayacağım. Kaldığım yerden devam edeceğim. Biraz ısındım, iyi oldu. Eskiden ben bu oyunu oynardım. Hatta şu seviyeye kadar yükseldim. Zümrüt 1 iyi bir şey herhalde. İki defa ulaşmışım bu Zümrüt 1 seviyesine. Şu an sezon kaç zerre bir fikrim yok. Ama sezon 1'de yoktum, 2'de geldim. Sebebi de şu, oyunu bekledim biraz. LoL'ü çok seven bir insan olduğum, League of Legends'ı çok sevdiğim için ve bilgisayarımda sistemleri bunu kaldıramadığı için hep telefona oynamak istedim ve telefona bir oyun çıktı, Mobile Legends diye. Ya gerçekten de çakmanın çakması. Hani nasıl anlatabilirim ki? Bütün kahramanlar sahte. Hani neye bakarsan sahte. Ona bakarsın sahte, buna bakarsın sahte. Ve gerçekten de hani oynadıysanız anlarsınız. Yani neyin sahtesi? Yani LoL'ün sahtesi, LoL neyin çakması, Dota'nın çakması. Ama yani ayrıcalıkları var, farklılıkları var. Ya gerçekten de bir League of Legends oyuncusu daha doğrusu bir Dota'yla falan şey yaparsa, nasıl anlatsam, Dotacı falan varsa hani gerçekten de zaten aradaki farkı rahatlıkla anlayabileceğini düşünüyorum. Zaten farkındayım. Bunun yanı sıra şöyle bir şey de var. Bu oyun bana birazcık daha iyi hitap ediyor. Yani Dota bana daha fazla karmaşık geliyor. Yani ben daha önce Dota'yı indirdim, oynamayı denedim ama beceremedim. Çünkü niye? Çok zor geldi. İşte yeni bir şeyler gelmiş. Gece gündüz döngüsü falan filan mesela. Asla yapamayacağım şeylerden bir tanesi mesela. Ya mesela bak şurada mesela Volibear var. Volibear'da mesela şeyde vardı. Mobile Legends'ta vardı. Bilmem nerede vardı falan filan. Hani sürekli böyle bir şeyde böyle bir değişikliklere uğrandı falan. Ben de hiç sevmedim ve yeni bir oyun çıktı. Wild Rift diye. League of Legends aynısı. Aynı şirket zaten Riot Games yapıyor falan. Bayağı da iyi ama şöyle bir problem var. Bu oyun daha yeni çıktı. Yani düzeltmeleri lazım yani. Mesela bir sürü karakter yoktu. Şimdi benim LoL'de bile bilmediğim bazı karakterler var.
Elinden geleni ardına koyma. Üzgünüm ama bu karşılaşmayı biz... Aynen aynen. Çok kolay bir galibiyet olacak. Sana merhamet mi? Ya işte dedim ki birazcık bekleyeyim. Bu oyunun ikinci sezonundan beri varım. Ya bildiğim kadarıyla benim birinci sezondan beri varım. Ama yalan söylemeyeyim. Ben bekledim. Bu oyunun daha düzgün bir şekilde olması için bekledim. Düzgün bir şekilde olduğu daha iyi, bug'ları düzeltildi falan filan. Kontrolleri aşırı derece daha iyi oldu yani kesinlikle. Kontrolleri aşırı derecede iyi olunca dedim ki bir bakılır artık diye geldim girdim. En sonunda 2022'de oynamışım. Şimdi 2025 ya bildiğim kadarıyla bir 15 sezon falan geçmiş yani. Ee, bu yüzden de artık dedim bir oynamaya başladım. Şimdi birbirimize laf soktuğumuza göre şu da yeni gelmiş yani laf sokma. Mesela şuradan bir şeye basıyorsun ya takım arkadaşına ya da düşmanına. Ha bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Bunu söyledim bilmiyorum. Diğer videoda söylemiş olabilirim. Diğer bu ikinci video ardı ardı çekiyorum şu anda. Ne hikmetse ben bu telefonda Draven adlı karakteri daha iyi oynuyor biliyorum. Yani bu iyi bir şey aslında. Çünkü niye bilgisayardan <laughs> Draven'ı oynayamıyorum? Çünkü işte o oraya gidiyor, bu buraya gidiyor falan filan. Hani kontrolleri çok karmaşık. Aynen. Al şunu da. Şunu da al. Şunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Geliyorum. S A H S. Vurdum vurdum. Kızmadı. Kerizo. 2 3 vurdum mu? Çık. Hadi be, kule vurdu. Vallahi hiç milyona dikkat etmedim ya. Konuşurken oyun oynamak daha zor çünkü onun farkında vardım yani. Çünkü hiç dikkat etmiyorsun aslında. Ben oyun oynarken direkt fokuslanıyorum. Ee, burada ne yapıyorsunuz lan Mid'de? Takılıyor musun? Konuşurken oyun oynamak daha çok zor. Çünkü sebebi şu ki bir şeye çok fazla odaklanıyorum ve odaklandığım için de felaket derecede oyuna odaklandığım için daha doğrusu. Aha. Ben bu kalkan içerisinde durduğum sürece sen bana hiçbir şey yapamazsın, biliyorsun değil mi Kardo? Ah! Neyle vurdun bana? Şey, Q. Bunun şeysi var, seken bir şey var. Vur bir kere daha vur, bir kere daha vur. Ah geldim.
Aslında bir ADC olarak oyunun başında ölmem çok kötü olur. Ama şu anda ya ben bir de çok fazla şey yapmıyorum ya. Agresif bir şekilde oynuyorum. Hiç savunma, kule altı falan filan. Çok da bana hitap eden bir şey değil. Bir de ADC'yim yani. Hani aslında tam tersi olması lazım. Zaten belli bir süre sonra benim oyun oynama şeyimi göreceksiniz. Al kanka, ne oldu? Ayıcık orada. Sen base attın. İyi. Bir totemcik geldi. Şu minyonları temizinden alabilirsem ve senin büyü şeyini yemezsem, ki yedim ben yerim. Senin şunu da geri gel kanka. Safe oynayalım. Bir base atsam ki. Sen de mi atıyorsun o zaman, ben de atayım. Ama orada totem var mı? Var. Peki burada totem var mı? Yok. Ben bir gideyim geleyim, sen de geleceksin herhalde. Senin de bir item alman şart gibi çünkü. Ultim geldi. Şuraya bir yer mi? Helal. At, vurdum mu? 3'te 3 helal lan. Vallahi gördüm gelecektim yani. Kanka sen geri çekil, geleceğim çünkü zaten oraya. Bizim tank da geliyormuş sözde. Paşamın keyfi yerine geldi herhalde. Hı hı. Oo. Harika. Bir tane milyonla ne yapacağız peki? Kuleyi açamayız, itemeyiz. Bir hit yiyecek, gidecek zaten. Furkan ne yapıyorsun? Furkan benim yapmış olduğum hatayı yapma. Çünkü ben o hatayı yaptım biliyorsun. Oyunun başında iki öyle salak gibi öldüm. Minyon görmedim diye. Şuraya aynen şu otomatik şey atmayı çok seviyorum. Aynen yedim şu an onu ben de. Hı hı. Ben senin şeyin... Furki. Furki gel buraya Furki. Furki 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 Furki. Furki. Şunu al Furki. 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 Hop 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 hop. Hop hop hop. Wow, wow. Harika, ben çıkar. Hop. Aman aman öyle şeyler yapma lan. Deli deli hareketler yapma Kardo. Vurucusun falan. Geri çekil, git bir item al. Öleceksin yani. Hani ona ben de bir şey yapamam. Furki bak Ece'nin susamışsın gibisin sanki. Ah be! Ulan var ya.
Kanka ejdere saldırsanıza be. Ejder be, ejder be, ejder be. Ejder hadi o şeyi de vurun lan. Jin de vurun bakayım. Şerefsiz oraya gidip şey atmış. 2'de 2 ejder. Ejder ama ejder. Aldım ben onu sen. Aa! Koşero sen serisin ha. Sen bu işi yapıyorsun bu arada. Şu yanda Draven'ın taktiklerinden hızlıca bir aşağı inelim bakın, burada totem motem vardır diye düşünüyorum. Benim tankım nerede? Bir yere şükür bir base atmış herhalde, item alacak hayrına bugün, bilmiyorum. Şuradan rakip de seriye bağlamış. Onların bir şeyi o. Hı hı. Ayıp. Ha. Benim tankım geldi. Allah'tan tankım iyi ya. Yalan yok bu aradan. Yiğit öldür hakkını ver. Hop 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 hop. Hop. Dur oraya değil şuraya. Kanka o şey senin manan vardı. Ben o yüzden almadım bu arada. Şimdi bana küfür etme. Kuleye. Çok iyi. Ara ara canım sıkıldıkça LoL atıyorum aga. Telefondan. Bilgisayar yok. Ne yapayım? Sarıyor lan bu arada. Sarıyor ve gerçekten de iyi bir ekip varsa daha da fazla eğlenceli olabiliyor. Yani bunun farkına vardım. Kanka şunu bir bak, şurada bir ayıcık var. Şu adam var. Bak hani orada bir şeyler var. Onları bir alsak aslında eğlenceli olabilir. Çünkü niye biliyor musun? Bunlar bizim kulemizin özellikle kulelere felaket derece vuruyor. Akali Baba. Anladın? Benim de mana yok. Şimdi öleceğim büyük ihtimalle. Aynen. Ben çıkıyorum. Siz ne yaparsınız yapın, tamam mı? Gerçekten de hiç umurumda değil. Mana yok çünkü yani. Hani düz vuruş bir. Sen ne yapıyorsun kanka? Aynen. Attım Q'yu. Mevlam beni çayıra diyorsun. Hadi bakayım. Yer mi diye bir ümit. Ah be. Şöyle gelsem. Şöyle bir şeylere vursa falan. Yok mu? Yok. Hiç mi yok? Puh. Evet. Kule hasarı. Devam ki. Hı, aynen. Bir kule daha gider. Sen neredesin? Oradasın değil mi? Yaramaz çocuk seni. Gel lan. Keko. Oy. Oy.
Sen iyi vuruyorsun ha. Şurada ben totem atayım da sizi rahat rahat göreyim ben. Sendeki agroyu çıkartayım ben bir. Şu gideyim baronun oradaki totemi açayım. Bu arkadaş beni mi takip ediyor? Etmiyorsundur değil mi kanka? Vay, takip ediyorsun. Oo, görüşürüz. Görüşürüz. 3 vs 1. 4 oldu. Bir de kırmızı da var. 5 vs 1 diyeceğim ben buna. Hadi 4.5 olsun. 4'e 3 gidiyorum. Aslında pek de şey değil ama gene takım arkadaş. Kim lan o? Akali değil mi o? Deli, pardon, Vayne. Deli gibi oynuyor. Akali de iyi oynuyor aslında da. Akali daha fazla şey yapıyor ama Vayne felaket iyi oynuyor. Benim adam da burada şey almış bir de. Ortak item çıkma. Bu birazcık daha iyi bir şey. Şunun şusunu alayım. İleride kullanırım. Buraya kadar gelmişken eli boş vermek ayıptır yani kesinlikle. Haritanın en sol üst köşesinde 1 milyon birikintisi var. O da aşağıya doğru gelecek gibi, bilmiyorum artık, hayırlısı. Ben o baltayı kaçırdım mı? Vay be. Ama kanka onu ben alacağım, biliyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Yani bir saat uğraşıyorum. Ben yanlış anlama, bir desteğini görmedim. Hani gel ejderha saldır, 30 saniye sonra çıkacak zaten. Geleceğim mi sanmam. Çünkü niye sen karşı takıma oynuyorsun rutin. Niye bütün şeyler böyle? Buradasın kanka, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şimdi çıkacak. Gelsene desteğe. Gerçekten dost mu düşman mı? Yani özellikle yani Master Yi oynayıp da orman olanların birçoğu gerçekten dost mu düşman mı anlamıyorum ya. Benim hani kabiliyetim yetmiyor. Harbiden de pek anlamış bir şey değilim yani bu durum. Anlamış olduğu bir durum değil yani gerçekten. Okyanus ejderi çıktı. Şimdi şurada bir totem var mı? Yok. Sanmam zaten. Niye olsun ki? Şuraya bir totem atarım. Şöyle bir balta. Sen oraya bir itersin. Hop hop hop. Şöyle ben takılayım kanka. Sen beni vura koy. Benim baltamı almakla uğraşmayayım. Beni yorma yani. Hop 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 hop. Sanki şu ejder hiç gereksiz bir şeymiş gibi yani gerçekten de. Hiçbir takımdaki o kadar totem attım bu arada ya. Totem atmayı da boş verdi. Hani bir destek be abi. Hani aynı takımdayız ya hani. Hani şey o ejderin bize bir faydası var falan. Hani okumadıysanız ben söyleyeyim hani var yani öyle bir şey diyorlar. Hani ejder diyorlar. Önemli bir şey diyorlar hani. Hani sanki şeyim böyle. Takımda tek kişiyim ya bazen. Bak şimdi iyi izle. Anasını.
Akali gider mi? Öyle geri gider gelir, evet. Kule Games, Kule Games, Kule Games, Kule Games, Kule Games. Kuleye vur, kuleye vur. Şu gelince de kuleye vur. Kuleye de kuleye, kule de kuleye. Kule, kule, kule. Kuleleri de açalım ki zaten çok gerek. Bak benim bende mavi bir şey çıktı. O mavi bir şey gidecek şimdi ona. Çünkü niye takım olduğumuz için. Sen ne yapıyorsun? Burada takılıyorsun. İyi. Ben senin base atmanı engelleyenin engellettirmedim bu arada. Farkında mısın bilmiyorum. Burada bir arkadaş var. Takılalım, tanışalım bir. Merhaba. Sokak fotoğrafçısıyım. Zaten bu adam bize bırakmaz. Çünkü bu adam öyle bir adam. Evet. Bu adam keşke şeyim de olsaydı. İsmi neydi? Ben bir base atayım da siz yiyişin orada. Gerçekten zerre umurumda değil. Hemen geleceğim zaten. 3'te 3 yapmış Master Yi. Q atıp çekmek iyidir ya. Şu kırmızı bir cukkalasam mı sen mi alacaksın? Kanka neyse al ya. Sen en iyi oyuncumuzsun zaten. Hatta sana destek bile çıkabilirim. Al. Daha hızlı çık. Buraya totem mi attın sen? Yo. Ben o maviyi alabilir miyim? Ben o maviyi alamam. Şöyle alabilirim. Tamam. <clears throat> Artık bana sorun değil. Düzgün bir şekilde bu oyuna başlamadan önceki neye ihtiyacı olduğunuzu bir ayarlayabilirsiniz. Düzgün bir şekilde ben şimdi mavinin oraya kadar gitmek zorunda kalmadım. Çünkü niye öyle bir şey girdim ben. Ne haber? İyisin. Ben değil. Ben oraya bir şeyler attım. Hiçbiriniz yemediniz değil mi? Aynen kanka. Ben şuraya bir totem atayım da ileride belki kullanırız. Ne. Burada bir bakayım bu neymiş? Bakalım bu neymiş? Bu neymiş? Normalde bunu çalıya girerek yapmak lazım. Benim burada olduğumu zaten biliyorlar. Çünkü şu mavi şey yerimi söylüyor. Çünkü orada takım arkadaşım vardı. O yüzden şey yapmıyor. Şu Draven'ın şeyini tutturabilsem bazen iyi olabilir. Şuradaki minyonları da aldım mı ben bir base'e gitsem mi diye düşünmedim de değil. Gerçekten de hem alevim var, şu kırmızım var, hem de cartı hem de curtum. Bir base atayım. Sonra şunu alayım. Bu kalkan işime yarayacak çünkü Draven harbiden tek yiyen bir çar. Şuna fokuslanayım ben ileride ona göre şey yapayım. Peki ne kadar slotum var? Bir slot, iki slotum var. Çok iyi. Şu barona saldıracağım mı? Kanka saldırsan gelirim vallahi. Bak yalan yok. Saldırırsan gelirim. Tabii ki de saldırmayacaksın ama herkes oraya doğru gidiyor. Rakip takım ya. Oo.
Gel gel. Rakip takım teslim oldu. Keşke olmasalardı. Baron alsalardı, birlikte oynasalardı daha çok iyi olabilirdi. Bilmiyorum. Şimdi şu videoyu bir durdurayım. Videoyu bir kapatayım daha doğrusu. Bunun yanı sıra hıçkırık tuttu. Zaten 2 ay sonra galiba Zümrüt 1 mi olacağım? Öyle bir şey olacağım, bilmiyorum. MVP sensin kardeşim, yalan yok. İyi de öldür, hakkını ver. Sana bir beğeni at. Hepinize bir beğeni atayım. Birileri de beni beğenmiş galiba. Bu çok güzel bir şey. İyi, hoşuma gitti. Ya pek de bir faydam olmadı. Ama iyi de para kasmışım. Yani adam 26'ya 3'e 5 oynadı. Ben sana bir arkadaş isteği atayım da kanka. Sen belki kabul edersin. İleride işimize yarar falan. 26-3 oğlum adam, sen şey misin lan? Vayne'in kendisi galiba, adam anlamadım. Kanka olalım mı diye biri varmış. Neyse. Güzel bir oyundu gerçekten de. Arkadaşlar hepinize yine bir Burak oyunu taklidi. Teşekkür ederim. Video izlediğiniz için beğenirseniz abone olursunuz. Sevinirim. Kendinize iyi bakın. Esenliklerle kalın efendim. İnşallah bu videoyu izleyebilirsiniz diye düşünüyorum.